Afiyet olsun. Ne yiyorsun bugün?
Havuç, ya brokoli, ya yayıyorum.
Karnabahar, brokoli,
Mama, ya brokoli, ya havuç Yiyorum.
havuç. Yanında ne içiyorsun?
Ayran.
Ayran.
Süte de benziyor.
Evet, süte de benziyor. Lezzetli mi?
Hı hı.
Havuçlar çok güzel Söylem. Çok lezzetli. Afiyet olsun. Güzel mi?
Hı hı.
Peki sen karnabaharı mı, brokoliyi mi yoksa en çok havucu mu seviyorsun? En çok hangisini seviyorsun? Söyle bakalım.
Büyük havuç.
Brokoliyi ve havucu seviyorsun daha çok, öyle mi?
Hı hı.
Ama karnabahar da çok güzel. Böyle karnabahar geliyor. Mis gibi oluyor. Biliyor musun? İsmi çok güzel değil mi?
Hı hı.
Karnabahar. <laughs> Hadi ye, yemeğe devam et. Biraz da karnabahar al hadi.
Anne sana bir şey diyeceğim.
Efendim?
Anne hayır, ben kendim yemek istiyorum.
Kendin ye, evet. Bravo Söyleme. Arkadaşlar siz de yemeklerinizi böyle yiyorsunuz değil mi iştahla? Yemek yemek çok güzel. Öyle değil mi Söylem?
Hı hı.
Yemek yediğimiz zaman ne oluyor? Fizyolojik olarak ihtiyacımız var buna. Sağlıklı büyüyebilmek için ihtiyacımız var.
Hadi canım sen de.
Hadi canım sen de.
Hadi canım sen de.
Hadi canım sen de. Böyle çok güçlü oluruz. Hadi devam et yemeğe.
Tamam.
Hadi yakala bakalım şimdi çatal hangisini yakalayacak? Ve tabii ki karnabaharı alıyor. Aferin sana. Ham ham ham. Ham. Hop. Ham yaptı. Arkadaşlar bakın Söylem yemeğini yedi. Hadi arkadaşlar.
Ben yemeğimi yedim. Sıra sizde.
Yemeğinizi yemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay Söylem. Bay bay yap arkadaşlarına.
Bye bye.
Bay bay.